Sayın Başkanım, Sayın Bakan, çok kıymetli milletvekilleri ve bürokratlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakan, görevimiz gereği tüm şehirleri, esnaf ve üreticileri ziyaret ediyoruz. Bakın, esnafın hali gerçekten harap. Vitrin ve mağazasının ışıklarını kapatıp kasada tek başına oturup müşteri bekliyor birçok esnafımız. Siftah yapamadığı günler var. Kira parasını ödeyemiyor, çırak çalıştıramıyor. Ve üstelik fahiş fiyatla ve kayıt dışı mücadele adına sürekli bakanlığınızın ve maliyenin baskısı altındalar. Bu da yetmiyor. Üstüne üstlük geçen hafta komisyona gelen teklifle galericilere, esnaflara, zarraflara, emlakçılara harç getiriliyor. Siz bu esnaf için ne yapıyorsunuz Sayın Bakan? İthalat ve ihracat size bağlı. Fakat bakıyorum ki bakanlığınız bir genel müdürlük gibi çalışıyor. Tarım Bakanlığı fiyat dengesi diye hasat zamanı vergi indir diyor, vergi indirimi geliyor. Sanayi Bakanlığı yurt dışından yatırım alacağız diye gümrük vergisini indir diyor. Bu sefer bir markaya özel değişiklikler yapılıyor. Üstelik rekabet kurumu da size bağlı. Bu indirimler şarta bağlı mı? Değil. O yatırım yapılmazsa bizim muaf tuttuğumuz bu vergilerden vergi indirimlerini geri talep edebiliyor muyuz? Sanmıyoruz. Sunumunuzda yani şu anda BYD mesela bir çivi çakmadı. Ne yapacağız? Teminata bağlı. İyi inşallah. Çok iyi. Grafiklerde ithalat azaldı, ihracat arttı diyorsunuz ama mal, ham madde ve ara malı ithalatı azalıyor. Yani üretim düştüğü için bu rakamlar düşüyor. Bu düşüşte sizin bir etkiniz yok. Ülkede bu malların üretimi başladı. Bu yüzden az ithalat yapıyoruz. Birkaç rakam verelim. İthalat artmış mı azalmış mı konuşalım. Son 3 senede tüketim malı ithalatımız 25 milyardan 55 milyara çıkmış. En büyük yükseliş binek otomobil. Dayanıklı tüketim malı 3,5 milyardan 12 milyar dolara çıkmış. Artış %243. Yarı dayanıklı tüketim malları artış %115. 4 milyardan 9 milyar dolara çıkmış. Ayakkabı 2020'de 500 milyon dolar, şimdi 1,7 milyar dolar. Bakın e-ticarette bile ayakkabı en çok satılan, ithal edilen ürünlerde birinci sıraya yerleşti. 2024 yılı tüketim malları ithalatı toplam 54,5 milyar dolar, yatırım malı ithalatı 50,6 milyar dolar. İlk kez yatırım malından çok tüketim malı ithal ettik. Artan ihracat ne?
Bugün gazetelerde bolca gördük, birçok arkadaşımız söyledi. En güçlü kasımız olması gereken üretim gücümüzü, kalelerimizi yani fabrikalarımızı ihraç ediyoruz. Her geçen gün daha fazla sanayisizleşiyoruz. Her geçen gün daha çok tüketim ve ithalat ülkesi oluyoruz. Türkiye kocaman bir depo mu olacak? Sizin projeksiyonunuz bu mu Sayın Bakanım? Tekstilciye 2500 TL veriyoruz. Siz de söylediniz. Vallahi ne bereketli bir 2500 liraymış. Dün Sanayi Bakanı verdi. Bugün siz verdiniz. Herhalde yarın Mehmet Şimşek bu desteği verdiğini söyleyecek. Topu topu 59 dolar ediyor. Onu da doğru düzgün alabilen yok Sayın Bakanım. Tekstil ihracatı ne olmuş? 17 milyardan 12 milyar dolara düşmüş. Kapanan iş yeri sayısı 10 bin, istihdam kaybı 360 bin. Dün Sanayi Bakanı'na söyledim. Bugün size, yarın Mehmet Şimşek'e söyleyeceğim. Hemen bugün bu hafta bir şey yapılmazsa bu sayılar çok kısa sürede kar topu gibi katlanarak büyür Sayın Bakan. E-ticaret konusunda geçen sene çıkartılan yasanın sonuçları ne oldu? İhracatı arttıracaktık fakat ithalat arttı. Hem de miktar olarak 12 katına ulaştı. Bakanlığınıza soru sorduğumuz zaman cevap alamıyoruz. Burada tekrar soralım. 2022 yılından itibaren tek platforma evrilme eğiliminde bir değişiklik var mı? Dijital pazar yerlerinin toplam işlem hacmi ne kadar? 2024 yılında pazarın en büyük firmasının toplam işlem hacmindeki oranı nedir? 2025 yılında ödenen lisans bedeli ne kadar? Bu yasayı çıkarmasaydınız ne kadar lisans bedeli alınacaktı? Ne kadarlık gelirden vazgeçilmiştir? Bütçeniz diğer bakanlık ve bazı başkanlıklarla kıyaslandığında gerçekten çok düşük. Ne yazık ki bakanlığınız da sanayimiz gibi, esnafımız gibi eriyip gidiyor Sayın Bakan. Teşekkür ederim.